Kenan cevap ver. Bunların sende ne işi var? Bunlar fabrikadaydı, yangından sonra kayboldu.
Deren, bak düşündüğün gibi değil. Benim yangınla hiçbir alakam yok. İnan bana. İnanıyorsun değil mi?
Sen söyle o zaman. Sen benim yerimde olsan ne düşünürsün?
Haklısın, tamam. Anlatacağım. Benim adamlardan biri Allah belasını versin. Sadullah yakmış fabrikayı.
Nasıl ya? Kim Sadullah kim ya? İpek'ten ne istiyor? Niye yakmış fabrikayı?
Bilmiyorum Deren. Adamın biri gelmiş fabrikayı yakması için para teklif etmiş bizim aptala. Ama kim diye soracak olursan hiç bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. O Sadullah, ona bunu yaptıran adamı da bulup hesabını soracağım. Ya İpek benim can arkadaşım. Ona niye böyle bir hainlik yapayım?
Tamam. İnanıyorum sana. Telefonu alıyorum. E, diğer şeyleri de İpek'e vereceğim.
Nasıl istersen. Ben İpek'le de buluşup anlatacağım bütün olanları. Sana bir zarf vereyim.
İpek arıyor. Alo.
Deren neredesin? Acil buluşmamız lazım. Annemin dükkanına geldim. Gelir misin buraya? Acele et ne olursun.
Sen iyi misin? Tamam, tamam geliyorum hemen. İpek'in sesi çok kötü geliyordu. Bir şey olmuş. Benim gitmem lazım. Arabanın anahtarı. Görüşürüz.
Kim verdi lan size emri? Kim söyledi fabrikayı yakmanızı?
Abi vallahi billahi biz bilmiyoruz. Sado'nun bağlantısı. Bize fabrikayı yakacağız, iyi para alacağız, şirketin borcunu kapatacağız dedi.
Lan gerizekalı herifler! Bana mı kalmış benim borcumu ödemek?
Abi affet bizi ne olur.
Gidin bulun onu. Girdiği her deliğe bakın. Gidin, bulun, getirin o şerefsizi bana.
Baş üstüne abi.
Hadi çık!